Bir de şöyle bir şey var. Seninle ilgili bir bombacı iddiası ortaya atıldı. Bu nereden geliyor?
Şimdi aslında bana bu bombacı dediklerinde
<laughs>
<laughs> benim çok komiğime gidiyor.
Normalde ben gülünce kızarlardı. Şimdi konuğum da gülünce ben de gülebilirim yani. <laughs>
Ya ama harbi yani komik bir şey.
Ha bu soruyu sormak da tuhaf bir şey. Abi sen bombacı mısın?
Bombacı mısın abi?
<laughs>
Abi benim yargılandığım, yani beni derdest edip yargılandıkları, yargıladıklarında benim üzerime atılı suçlarda bombalama eylemleri vardı. Ben de e,
FETÖ tarafından yapılan.
işte hem o yirmi sekiz Şubatçılar hem de FETÖ'cülerin de içerisinde bulunduğu bir kesim tarafından. Ya on dört yaşındasın, önüne koymuşlar bir kağıdı, ha bunları imzala demişler. Ha bunları imzalamazsan seni demişler işte ananı da buraya getireceğiz, bacını da buraya getireceğiz. Almış imzalamışsın.
Ferhan Şensoy'un başrolde oynadığı Pardon filmi vardı ya. İzledin mi onu?
Biz zaten o Pardon filmine çok aynı böyle yakışıyoruz yani. Aynı, <laughs> aynı, aynı. Abi ne zaman çıkacağız? <laughs> Af çıkacak abi. <laughs> Zaten bu cezaevine girdim. Cezaevine ilk girdim. Aşağıdaki hücredeki bağırıyor. Abi merak etme yakında af çıkacak. <laughs> Lan on sene geçti af maf çıkmadı. Allah'tan reis geldi de bizi dışarıya attı. <laughs> Yoksa çıkamayacaktık. Bomba meselesine geleyim. Yani şimdi zaman zaman bazı gazeteci arkadaşlarımız da bu konuyu beni böyle alt etmek için, beni vurmak için kullanıyorlar. İşte sen bombacısın, bombadan dolayı hüküm giymişsin vesaire vesaire. Benim de çok hoşuma gittiği için, niçin hoşuma gittiğini de söyleyeceğim. Hiç cevap vermedim onlara bugüne kadar. Ben bombacı değilim, işte şu oldu, bu oldu vesaire vesaire. Hiç ciddiye alıp da cevap vermedim. Güldüğüm bir konu. Niye gülüyorum biliyor musunuz? Ya arkadaşım on dört on beş yaşındaki bir çocuk. Görsellerde fotoğraflarım var. Açsın baksın insanlar. Eğer bu yedi bombalama İsrail şirketlerinin de arasında bulunduğu yedi bombalamayı yapmışsa ya, ona diyecek bir şeyim yok. Öbür tarafa gelince, öbür tarafa gelince insanda biraz vicdan olur ya. Ya bir ara ya, benim gazeteci arkadaşımsın sen. Bana ulaşabilirsin yani. Bir insana iftira atmak bu kadar kolay mı? Ara dersin ki ya kardeşim senin hakkında böyle bir ithamlar var. Bunlar hakkında ne diyorsun? Cevap vereyim mi Adem Baba? Ben terör örgütü üyeliğinden ve üzerime atılı bombalama suçlamalarından beraat etmiş bir adamım. Devlet tarafından iade-i itibarım yapılmış birisiyim.
Bu hiçbir yerde çıkmadı ama.
Hiçbir yerde çıkmadı. İlk defa size söylüyorum. Ama bana çok basit geliyor. Yani kavga edeceksek ideolojik edelim arkadaş.
Evet.
Yani fikri olarak bir şeyler ortaya koymaya çalışalım. Zaman zaman ben de yapıyorum bunu. Bakın hani biraz önce Halil dedi ya sistemin çarkları falan. Böyle bir bakıyorsun böyle gaza geliyorsun. Ay, tweet atıyorsun, birilerinin kalbi, kalbini kırıyorsun vesaire vesaire. E şimdi adam bana bir hamlede bulunmuş, bana bombacı demiş, o aklımda kalmış, o bir şey yapıyor mesela. Ya İsmail Saymaz ha söyleyeyim yani.
Evet.
Ben de ona müdahalede bulunuyorum. Akabinde bir şeyler oluyor. Ya hem onun hakkına girmiş oluyoruz ama o benim hakkıma giriyor.
O benim hakkıma giriyor. O benim hakkıma girerken hiç ahlaki düşünmüyor. Öyle düşünüyorum. Ben de misilleme yapıyorum. E ne oluyor ortalık? Curcun oluyor.
Evet.
Zaten ortalık curcuna gazeteciliğine dönmedi mi? En çok bağıranın sesi çıktığı bir dönemde değil miyiz?
Ya fikirler yarışabilir, harflerin sesi yükselebilir ama bizim tonumuz hep sabit kalsın. Hep bunu istiyorum yani. Yani aynı masada, aynı masa etrafında, ya tabii ki o en başta söylediğin gibi yani devlet, millet, bayrak ekseni etrafında olan ama fikirleri ayrı olan isimler bence aynı masa etrafında konuşabilirler. Konuşmalıdırlar zaten.